Part ikinin ee, o mandalina kabukları olmuyor değil. Bir tane daha kalın bir mandalina kabuğu soydum. Onu denedim. Olmaz diye yanında limon da getirdim. Şimdi bir tane ağzıma atayım hem denerim. Çok severim çok. Bismillahirrahmanirrahim. Ezan da okunuyor. Hey, limonlu deneyeceğim. Vallahi inat ya, limonlu deneyeceğim. Çok küçük oldu ama. Limon nasıl soyulur? Onu gösteriyorum bugün. Gel bugün. Ya, Allah. Zeus uzaklaşıyor, anladı patlayacağını. Ama içinde limon. Üstüne de güller. Olmuyor ya. Kazıklandık ya. İyi mi oldu? Hı? Hı? He? Demek ki mandalina ve limon olmadıysa portakal da olacak. Ama evde portakal yok. Evde portakal olduğu bir zaman portakalla da deneriz, tamam mı? Yeter artık. Lan patlamıyor. Bıçakla da yapıyorum, patlamaz artık.